Gözlerimizin önünde Türkiye'nin çöküşünü görüyoruz. Buradan nasıl kurtulacak bilemiyorum. Ümit Bey bağlandığında da yayını hemen alacağız. Böylesine bir durum. Evet, Ümit Bey yayını alalım lütfen. Esila'nın durumunu konuşalım. Gerçekten çok acı bir olayı konuşacağız. Hakikaten Türkiye'ye dair çok trajik bir olay. Ümit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Enver Bey nasılsınız? İyi misiniz? İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi olmak isterim ama kızımız oradayken benim iyi olma ihtimalim yok. Ben kendi kızıma her baktığım an, 18 yaşında bir kızım var şu anda karşımda.
Yok. Allah bağışlasın.
Ona her baktığım an Esila aklıma geliyor. Her gün yayını böyle açıyoruz. Bir çocuğa bu zulmü niye yapıyoruz hiç de anlamış değilim açıkçası. Esila'nın son durumu nedir acaba?
Enver Bey, arzu ederseniz kısaca bir süreci ben özetleyeyim size.
Önce son durumu bir söyleyin de oradan girelim oraya.
Şimdi
Yani sağlık durumunu çok merak ediyoruz.
tamam, hay hay, hay hay. Tamam, çarşamba günü hastaneye kaldırdılar. Acil hastaneye gitti. Kusma, yüksek tansiyon ve kalbi sıkışmasıyla beraber tekerlekli sandalyeyle acile kaldırdılar. Bir süre acilde kaldı. Kendisine serum bağladılar. Doktor, acildeki doktor kardiyoloji tekrar bir görmesi lazım demiş. Dün itibariyle yeniden nefrolojiye gitmişti. Umarım ki kardiyoloji görmüştür. Şu anda cezaevi önündeyim. Tekrar bir kendisiyle görüşeceğim. Ciddi rahatsızlığı var. İlk girdiğinde zaten doğduğundan beri kalp ve böbreğiyle ilgili sorunu var Esila'nın. Ben 4-5 yılını biliyorum. Aynı zamanda kızımın arkadaşı, yakın arkadaşı. Kalbinde kronik şekilde aort yetmezliği vardı. Zayıf dereceden şu anda orta dereceye çıkmış maalesef. Hafif dereceden orta dereceye çıkmış rahatsızlığı içeride. Böbreklerinde de yine nefrotik sendrom dedikleri bir rahatsızlık var. Hatta bu sebeple geçtiğimiz 2023'te bir kemoterapi almıştı iki sefer. 2024 aralığında da yine kemoterapi aldı. Vücudu bağışıklık sistemi böbreklerine saldırıyor. Bunu engellemek için bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar kullanıyor. Cezaevine ilk girdiğinde 6 gün ilaçlarına ulaşamadı. Böyle bir garabet yaşadık. Şu anda da bir hukuk garabetiyle uğraşıyoruz. Çalışıyoruz.
Şimdi o zaman süreci lütfen anlatın bize. Ama yani anladığımız kadarıyla içeride kaldığı her dakika kızımızın yaşamsal sorunlara doğru ilerlediğini görüyoruz.
Aynen öyle. Şimdi zannediyorum şöyle algılanıyor. Yani Esila bu şekilde ilaçlarını kullandığı sürece içeride 1-2 ayda ölmez. Tabii ki yani ona ben de inanıyorum ama sorun şurada. Hayatından 3 yıl, 5 yıl geri geldikten sonra, 3 yıl, 5 yıl hayatından kaybettikten, azalttıktan sonra ölmeyecek diye 1-2 ay içeride insan niye tutulur? Hem de yok yere tutulur. Şimdi Enver Bey, Esila 8 Nisan'da Kadıköy'deki programa katılmış.
Hı hı.
Bu programda arkadaşlarıyla katıldığı programda fotoğraf, kendisi fotoğrafçı bu arada, fotoğraf çekmek istiyor. Güzel fotoğraflar çekmiş. En sonunda bir hatıra fotoğrafı çektirmek istiyor. Oradan bir döviz bulmuş, kaldırmış. Fotoğraf çektirirken bir polis memuru arkadaş da bunu çekmiş. Söz konusu dövizde diktatör Erdoğan yazıyormuş. Kız diyor ki ben farkında bile değilim. Şimdi farkında olmaması ayrı bir şey, suç kastının olmaması ayrı bir şey. Bilerek kaldırsa bile o dövizi, Yargıtay 3 Ceza Dairesi'nin ve 18 Ceza Dairesi'nin, hatta Ceza Genel Kurulu'nun kararları var. Onları ben itirazlarımda ayrıntılı şekilde dile getirdim. Suç olmaz, ağır eleştiri olur diyor. Her üç kararda benim dosyaya sunduğum. Başka kararlar da var aslında. Ancak 11 Nisan'da yaptığımız itiraz, ardından 17 Nisan'da yaptığımız ikinci itiraz, Çağlayan 3 Sulh Ceza Mahkemesi'nde, hakimliğinde özür dilerim, bekliyor. Orası dosyayı bize gönderin, şu anda bize dosya yok, inceleyemeyiz diyorlar. Öbür taraftan dosya Anadolu Adliyesi'ne gönderildi yetkisizlikle. Orada iki itirazımız söz konusu. 16 Nisan'da ve 20 Nisan'da iki itirazda bulunduk. 7. Sulh Ceza Hakimliği dedi ki bu dosyada tutuklama kararını Çağlayan 3. Sulh Ceza Hakimliği vermiş. Dolayısıyla orası bakması lazım. Bu nedenle karar verilmesine yer olmadığı kararı verdi. Bunun üzerine ben 20'sinde yeniden itiraz ettim. Bu karara itiraz ettim. Dedim ki o zaman Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderin. Dün yeniden hem 3 Sulh Ceza Hakimliği'ne Çağlayan'da, hem Anadolu'da 7 Sulh Ceza Hakimliği'ne, hem de Anadolu Cumhuriyet Savcılığı'na gittim. Hatta Savcı Bey'le bizzat da görüştüm. Dün şunu öğrendim. Dosya aslı Adalet Bakanlığı'na gönderilmiş. Niye? Çünkü bu suçlar izne tabi suçlar.
İzin alınmak üzere Adalet Bakanlığı'na gönderilmiş. Yani biz şu anda aslında ihtimali tutuklamışız. Yani Adalet Bakanlığı dese ki izin vermiyorum, boşu boşuna yatmış olacak çocuk. İhtimalle kişi tutuklanmış, hasta bir çocuk tutuklanmış. Yeniden dosya oluşturuldu, UYAP'tan çıktıları alındı. Zira 7. Sulh Ceza Hakimliği biz görüştükten sonra dosyayı yeniden incelemek üzere istedi. Muhtemelen, benim tahminimi söylüyorum, itirazı incelemek üzere dosyayı Asliye Ceza Mahkemesi'ne göndermiş olmalı dün. Gönderdiyse 55. Asliye Ceza Mahkemesi'ndedir. Henüz onun cevabını karşıdan alamadım. Çünkü şu anda cezaevindeyim, cezaevi önündeyim. Bekliyoruz, bir sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. İki adliye arasında sıkışmış bir adalet söz konusu. Normal şartlar altında Esila rahatsız vesaire, onları bir kenara bırakalım. Normal bir sıradan bir insan, hatta bir katil düşünelim. Adam öldürmüş, tutuklanmış. Bunun itirazını hakim, Sulh Ceza Hakimliği 3 gün içinde değerlendirmek zorunda. Kaldı ki burada ortada suç olduğu tartışılan bir husus var. Hasta bir çocuk var. Bu çocuk yurt dışında eğitim görüyor. Mağdur bir ailenin çocuğu, annesi yok, babası emekli, gariban bir aile. Burslarla okuyor. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Yani kızımıza da ben açıkça söyledim. Dedim kızım, senin özelini birçok ayrıntısına kadar medya kuruluşlarında birçok yerde dile getiriyor. Çok özür dilerim dedim. Yani senin burs aldığını, fakir olduğunu herkes bilmek zorunda değil. Hastalığını herkes bilmek zorunda değil ama mecburuz dedim. Onu da izah ettim ve üzülüyorum bunları dile getirmekten. İnanın üzülüyorum.
Evet, yani bir kepazelik yaşanıyor. Bu 21 yaşında bir gencin durumunu toplumla paylaşmak falan ayrıca bir rezalet ama böylesine hani bir bürokratik tablo içerisinde bana göre de suç kapsamında olmayacak bir meselenin bu kadar